Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi e, çarpanlara ayırma kısmımızın üçüncü soru tipindeyiz. Şimdi ikinci dereceden üç terimli ifadelerin çarpanlarına ayrılması. Şimdi bu ifadede yani bilinen bir yanlış demeyeyim aslında, bir yanlış bir ifade de yok. Ama e, şimdi şöyle bir şey var, bu çapraz mı düz mü gelme olayı benim e, gerçekten yıllardır çok anlam veremediğim bir olay. Yani şimdi e, adamın biri çarpımları on iki olan sayıyı üç dört yazınca sıkıntı yok. Hani çaprazlama geliyor ama dört üç yazdığında bu sefer çaprazlama gelmiyor, düz geliyor. O zaman nasıl yazacağım diye karıştırıyor gençler. E, şimdi bu ifadeye baktığımızda bakın x ile m'yi, x ile n'i neyse artık veya x ile n'i, x ile m'yi çarptığımızda ortadakini veriyorsa yazarken diğerini yazacaksınız. Yani bak bu ifadede şimdi ben bununla n'i çarptım. S X ile m'yi çarptım. Dedim ki bunların çarpımları ortadaki terimi verdi. O zaman ben diğerini yazacağım diyorum. Yani çünkü e, mantıken baktığımızda örneğin en sondaki terimin artı on iki olduğunu söyledim. Adam dörde üç yazdı. Öbürü de geldi üçe dört yazdı. Yani dörde üç yazdığında çaprazlama oluyor. Ama üçe dört yazdığında düz olmuş oluyor. Peki hangisini yapacak? İşte ben de diyorum ki ister çapraz yaz, ister düz yaz. Ortadaki ifadeyi kimle çarpıyorsan, bulmak için kimle çarpıyorsan çarpanlarını ayırma ifadesini yazarken diğerini yazacaksın diyorum. Şimdi bak örnek üzerinde gösterelim. Şimdi x kare eksi iki x eksi sekiz. Şimdi e, bu ifadeyi hemen dedim ki e, şöyle bir çarpanla bir ayıralım. Dedim ki bu eksi dörde iki. Bunda bir sıkıntı yok. Zaten bunun ben x'e x olduğunu biliyorum. E şimdi bu ifadenin çarpanlarını ayırdığımda x eksi dörde e, x artı iki olduğunu söyledik. Problem yok. Şimdi bak bu ifadede iki x'e x. E, bu ifade eksi bire eksi üç. Hocam yukarı eksi üç yazılmayacak mı? Öyle bir kaydı yok. Yani üç kere bir üçte bir kere üç üç değil mi? Şimdi ortadaki terimi bulurken ne yaptık? Bak bununla bunu çarptım. Eksi altı x. Bununla bunu çarptım. Eksi x. E, değil mi? Eksi altı x eksi x ortadakini verdi mi? Verdi. Eksi yedi x'i. Heh. Çarparken bununla bunu çarpmıştım ya. Yazarken diğerini yazıyorum gençler. Yani iki x eksi bir ifadesiyle x eksi üç ifadesini yazıyorum. Şimdi ha bu ifadeyi şöyle bir şey yapsam. Ya ben dedim ki burası iki x'e, bak iki x'e x, şurası da eksi üçe eksi bir. Şimdi eksi yedi x'i bulurken bununla bunu çarptım, bununla bunu çarptım. Eksi yedi x'i buldum.
E, yazarken ne yazacağım? O zaman yazarken bununla bunu çarptıysam bununla bunu yazacağım. Bununla bunu yazacağım. İfade yine aynı olacak. Yani diyorum ki ortadaki terimi bulurken kimle kimi çarpıyorsan yazarken diğer ifadeyi yazacaksın. Bunu da asla unutma. Şimdi hemen e, çarpanlara ayrılmış haline bir bakalım ifadelerimizin. Şimdi e, ilk ifade diyor ki bana birinci soru e, çarpımları on iki, eksi toplamlarını verecek. Hemen ben buraya eksi dörde eksi üç ifadesi, buraya da x'e x ifadesi dedim. Zaten eksi üç x, eksi dört x, eksi yedi x'i veriyor. Yani ifade hemen çarpanlarına ayrıldığında x eksi üç, x eksi dört şekliyle ben bu ifadeyi yazarım. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü e, baştaki ifade x'e x olduğu için birinci sorumu ben burada D olarak söyledim. İkinci soruya bakalım. Şimdi x kare demiş. E, sondaki çarpım A B, ortadaki toplam eksi A eksi B. Çünkü eksiyi dağıttığımda burada eksi A eksi B. O yüzden bu çarpımları yazarken eksi A eksi B yazdım. Bu x kare zaten x'ten x'in çarpımı olduğunu biliyorum. O yüzden bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali x eksi a çarpı x eksi b. Yani ikinci sorumuz buradan hemen B seçeneği oldu. Şimdi hemen üçüncü soruya bakalım. Burada bak konuşabiliriz. Şimdi bu ifadeye baktığımda dedim ki şurası on iki x kare eksi iki x eksi iki. Şimdi ben bu ifadeyi e, nasıl yazabilirim? Bir bakalım şimdi. Dedim ki şurasına e, üç x'e dört x ifadesi olduğunu söyledim. Buraya yazarken de eksi ikiye bir dedim. Peki şimdi buna bakarken eksi iki x'i vermesi için çok dikkatli. E şimdi bu ifade çarptım eksi altı x, çarptım dört x, eksi altı x, dört x daha eksi iki x ortadakini verdi. Peki bununla bunu mu çarpmıştım? O ortadaki eksi iki x'i bulurken. Diyorum ki yazarken diğerini yazacağım. Yani bu ifadede üç x artı bir çarpı dört x eksi iki ifadesini yazacağım. Buradan da cevabım hemen C seçeneği olacak diyorum. Dördüncü ifade diyor ki bana bir e, ifade vermiş. Bunun da çarpanlara ayrılmış hali bu. E ben bu çarpanla ayrılmış hali ilk haline getirirsem, yani e, bunları tek tek dağıtırsam ne olacak? Hemen dedim ki x kare artı bunu çarptım x kare, burayı çarptım dört x, burayı çarptım artı iki x, burayı çarptım dört kere iki sekiz. Yani ifadeye göre x kare artı altı x artı sekiz ifadesi oldu. E şimdi bu ifadeyle bu ifadeye baktığımda ne görüyorum? Ben a'nın altı olduğunu, b'nin de buradan sekiz olduğunu gördüm. Neyi soruyor? A artı b. E altı sekiz daha cevap ne yapacaktır gençler? on dört yapacaktır diyorum. Dördüncü sorum. Şimdi bu e, en azından genel itibariyle nasıl e, açıldığını gösterdik. Şimdi e, bununla ilgili bir pekiştirme testi yapalım. Konu tam olarak bir otursun bakalım.
Evet, pekiştirme testinin ilk e, sorusundayız. Şimdi x kare artı yirmi x eksi üç yüz ifadesine baktığımda gençler, şimdi e, çarpımlarına baktığımda burasını hemen otuza eksi on çarpanları, çünkü toplamları da hemen burada yirmiyi verecek. O yüzden biz burada çarpanlarını ayırdığımızda ifadede x artı otuz, x eksi on şekliyle e, ifadeyi yazabiliriz. Değil mi? Hani ilk ifadeye baktığımda. E şimdi hemen bu nerede? Evet, bu birinci soru D seçeneği oldu. İkinci soruma baktığımda x kare eksi üç x eksi yirmi sekiz ifadesi var. Hemen bunun da çarpanları eksi yediye dört. Çünkü toplamları eksi üçü veriyor. E bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali x eksi yedi çarpı x artı dört oldu. Yani ikinci sorumuzun cevabı B seçeneği dedim. Üçüncü ifademe baktığımda şimdi çarpımları y, toplamları y artı bir. E o zaman bu ifadenin hemen şu olduğunu biliyorum. Çarpımları y'ye bir, e y çarpı birden y yapar. Toplamları da y artı bir yaptı. O yüzden çarpanlarını ayırmak istediğimde x artı y çarpı x artı bir olarak hemen e, bu ifadeyi söyleyebilirim. Üçüncü sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Şimdi bak on beş x kare. E dedim ki ben bu ifadeye burası beş x'e üç x ifadesi olarak yazabilirim. Şimdi hemen e, eksi yirmi ifadesi ama ortadaki kırk dört ifadesi olacağı için e, ben bu ifadeye ona eksi iki desem. E şimdi bu ifadelere bir baksam üç çarpı on otuz olmadı. E, üç çarpı beş elli x. üç x çarpı eksi iki eksi altı x. elliden altı çıkarsa kırk dördü verdi. E, çarparken bununla bunu çarpmıştım. Ne dedim? Çarparken neyi yaptıysan yazarken diğerini yazıyorsun. Hemen ifade dedim ki beş x artı on değil tabii. Çünkü çarparken onu çarpmıştım. beş x eksi iki ve üç x artı on ifadesi benim ifademin çarpanlarına ayrılmış halidir. Yani dördüncü sorumuzun cevabı da A seçeneği oldu. Beşinci sorumuza hemen bakalım. Şimdi A B x kare ifadesi var. Dedim ki bu ifade burası A X burası B X ifadesi olduğunda çarpımları zaten A B x kare yapıyor. Ee, en son ifadede A B çarpanı olduğunda ben bu ifadeyi de A B olarak bir yazayım bakayım. Şimdi e, bu ifadelere baktığımda bunu çarptım ne oldu? A kare x. Burası ne oldu? B kare x. Değil mi? Toplamları A kare artı B kare x. E, ya çarparken, e, çarparken baktığım sayıların diğerini yazacağım. E, A X ile A'yı çarpmıştım. O zaman ne yazacağım? A X ile B'yi yazacağım. E, diğerinde de B X ile A ifadesini yazacağım. Evet, benim ifademin çarpanlarına ayrılmış hali A X artı B, B X artı A ifadesi oldu.
Hemen e, diğer çarpanların ayırma işlemimize bakalım. üç x'e iki x ifadesi çarpımları eğer eksi e, on iki ise altıya eksi iki olarak söyleyebilirim. Şimdi e, ortadaki on dördü bulmak için on sekiz eksi dört x on dört x'i verdi. Çarparken buysa yazarken bununla bu, bununla bu. Yani ifadenin çarpanlarına ayrılmış halini yazacağım zaman üç x eksi iki çarpı hemen iki x artı altı ifadesini söylemiş olalım. Nerede o? iki x artı altı, üç x eksi iki. Altıncı sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Yedinci sorumuza hemen bakalım. Çarpımları altı A B, toplamları eksi iki A eksi üç B. Yani bu çarpım ifadesinde burası eksi iki A eksi üç B ifadesi olduğunda zaten bu ifadenin çarpanlarının x x olduğunu bildiğim için hani yerlerinin bir önemi yok. Hemen çarpanlarına bir ayırdığımızda x eksi iki a'ya x eksi üç b şeklinde yazarım. Yedinci sorumuzun cevabı buradan B seçeneği oldu. Şimdi sekizinci sorumuza bakalım. Diyor ki ifadenin sadeleştirilmiş hali. Yani bir tane daha çarpanı varmış. Yukarıdaki bir çarpanla aşağıdaki bir çarpan ortakmış. Bunlar birbirini götürmüş. İfadenin sadeleşmiş hali x artı altı bölü x eksi beş olarak karşıma gelmiş. Tamam. Şimdi e, peki bu ifadede on iki olduğuna göre ve içinde de x artı altı olacağına göre hemen altıya iki olduğunu söylersem demek ki yukarısı ne oldu? X artı altı çarpı x artı iki ifadesi oldu. Şimdi bölü dedim. E, aşağıda bir kere ne olduğunu biliyorum. X eksi beş olduğunu biliyorum. E, bir de yukarıda x artı iki olduğu için birbirini götürecek. Çünkü götürecek ki e, ifadenin sadeleşmiş hali tam olarak bana verdiği şu ifade çıksın diye. Demek ki bir de aşağıda x artı iki e, mevcut. E şimdi buraya baktığımda e, B ifadesi bunların çarpımları olacak. E, B ifadesi ne oldu burada? Eksi on oldu. E, peki A ifadesi burada ne olacak gençler? E, toplamları e, sekiz yaptı. Yani burada eksi A ifadesi sekiz ise A ifadesinin ne olduğu belli. Eksi sekiz olduğu belli. E, o zaman ben hemen dedim ki eksi sekiz artı eksi on ifadesine göre toplamları ne yapacaktır gençler? Eksi on sekiz yapacaktır. sekizinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Dokuzuncu sorumuza hemen bakalım. Diyor ki yukarıda A B C'li dikdörtgeninin sarı, mavi, kırmızı ve yeşil olmak üzere dört farklı bölgeye ayrılmış ve içlerine alanları yazılmıştır. A K kenarı on sekiz metre olduğuna göre, şimdi çarpanları tabii bunlar. Şimdi e, bir kere bu ifadeye baktığımda şurasının örneğin e, x artı iki kısmı belli. E, e, sonunda sekiz var. E şimdi ben ne diyorum? Diyorum ki bu sekiz ifadesi dört çarpı iki. E, x artı ikisi burasıysa E demek ki x artı dördün burası olduğunu, burasının x artı dört olduğunu, burasının da x artı dört olduğunu biliyorum. Şimdi şu yan tarafı bulabilirim. E burası kırk. E demek ki bir kere çarpanların içinde kesin dört bulunacaksa dedim ki dört çarpı on ifadesi toplamları on dördü verdiğine göre demek ki burası ne oldu? X artı on oldu. Şimdi şu sağ taraf ne oldu? X artı on iki oldu. Doğru mu? E, x artı iki buradaysa demek ki buraya ne kaldı? X artı on kaldı. Peki şu yüz yirmi ifadesi on çarpı on iki değil mi? E, on buradaydı zaten. Demek ki burası ne olacak? X artı on iki. Burası ne olacak? X artı on iki. E burası ne olacak? X artı on iki oldu. Şimdi A K dediği yer neresi? A K dediği yer tam olarak, e, x artı on ikinin olduğu yer. Peki x artı on iki ifadesi on sekiz ise x buradan kaç metreymiş gençler? Evet, x buradan altı metreymiş diyor. Evet, onuncu sorumuza hemen bakalım. Şimdi gençler bir kere, e, x artı beş çarpanı var. E şimdi on beş ifadesi beş çarpı üç olduğuna göre demek ki bu ifade normalde nasıl açılır? Hemen dedim ki x artı beş çarpı x artı üç şekliyle açıldı. Peki beşten üçün toplamı sekiz de bu ortadaki ifadeyi vermeyecek miydi? E şimdi biz bu verilere göre A'nın ne olduğunu biliyoruz. sekiz. E B ifadesinin ne olduğunu gördük. üç. Neyi soruyor? Toplamlarını. E sekiz artı üçten toplamlar ne yapacaktır? on bir yapacaktır. onuncu sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, aynı mantıkta şimdi, e, bir kere üç x ifadesi kesin var. Şurada üç x kare var. Demek ki çarpanlarından bir tanesi üç x, diğeri x. Ondan sonra burada bir iki var. E, çarpımları eksi on dört olduğuna göre burası iki, burası eksi yedi değil mi? Peki üç x bx dediği ifade artı iki ile, yani ifade ne olmuş? X'i artı iki ile üç x'i eksi yedi ile. Hemen dedik ki üç x eksi yedi çarpı, e, x artı iki ifadesiymiş aslında. E, bu ifadeye göre ben A'nın ne olduğunu biliyorum? yedi olduğunu biliyorum. Peki ben burada B'nin ne olduğunu biliyorum? bir olduğunu biliyorum. Peki bu ifadelere göre ortadaki, e, ifadeye baktığımızda, e şimdi gençler tek tek de yapabilirsiniz. Problem değil. Yani üç x çarpı x, üç x kare, üç x çarpı iki, altı x, eksi yedi çarpı x, eksi yedi x, bir de eksi on dört var. Peki bunu toparlayınca ne oldu? üç x kare eksi x eksi on dört ifadesi oldu. Demek ki buradan da c ifadesi x'in katsayısı neymiş? Eksi birmiş. E, toplamları ne yapacaktır gençler? yedi, bir, eksi bir. E, bir ile eksi bir birbirini götürünce, e, karşıma, e, yedi çıktı. E, toplamları yedi çıktı. Yani on birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu.
Evet, testin son sorusu, hemen bakalım. Diyor ki A B ifadesi neymiş gençler? A B ifadesinin x artı iki olduğunu söylemiş. E şimdi e, burada on iki çarpanlarında iki varsa diğer çarpan altı. E, toplamlarında sekiz yaptığını gördüğümden demek ki sol taraf ne olmuş? X artı altı olmuş. E, B C ifadesi zaten o x artı altı eşit değil mi? E, bana ne olduğunu soruyor sadece. E, cevap ne oldu gençler? X artı altı oldu. Yani on ikinci sorumuzun cevabı da C seçeneği olmuş oldu. Evet, bu test de burada bitti gençler. Bir sonraki soru tipinde görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.